Noktalardan biriyle devam edeceğim. Suriye'nin kuzeyinde yaşananlar. Ee, oradan bir mesaj var. C H P'ye yönelik bir mesaj. Onu paylaşacağım ama öncesinde
Evet ya hocam enteresan. Hocamın en son söylediği taraf yani çok önemli.
ben hemen görsele geçeyim. O şemayı bir daha arkadaşlarım açsın.
Öyle mi? Tamam.
Siz devam edin lütfen.
Yani şeyle ilgili olarak söyleyeceğim. Hani e, Türkiye'nin operasyonel gücü, bölgedeki e, yapmış olduğu e, yani güç alanındaki operasyonlar, askeri hamleleri.
Askeri hamleleri.
Bunu, bu nerede hatırlıyoruz biliyor musun? Rand Corporation'ı okumak lazım. Oraya geri dönmek lazım. Rand Corporation'da çok açık yazıyor bunlar zaten. Yani Türkiye'nin artık A B D'nin çıkarlarını korumadığı ve koruyamayacağı. Çünkü Türkiye'nin <clears throat> bağımsız bir takım politikalar oluşturmaya başladığı. Hocam çok güzel ifade etti. Batı'nın A B ve A B D olarak Batı'nın kendi o, o taraftan yönetilebilecek, manipüle edebilecek bir ülke olmadığını ve artık Türkiye'nin bu çerçeveden çıktığını zaten onlar ifade ediyor ve e, itiraf ediyorlar.
Doğru.
Hocam bu konuda çok önemli bir tespitte bulundu.
Bir Peki. Devam edelim ama bir de bu atladığımız bir başlık var.
E, o Rand Corporation hatırlamak babından söyledim.
Arkadaşlarım duyardı. O da çok önemli. Editörlerimizin ulaştığı özel bir bilgi.
C H P eklemişler mi?
Projenin finansörü. E, ek, e, onu biz ekledik <laughs> yayın içerisinde.
Tamam.
E, izleyicilerimizin zihninde birazdan da detaylandıracağız.
Kafamızda kalsın yani o. Dış, dış politikacı olarak C H P.
E, ama e, Thomas Scott Kaplan, bu isim önemli. İsim hafızada kalsın çünkü konunun bir de finansör ayağı var. Hmm. Peki kimler finanse ediyor diye bu isme ulaştı arkadaşlarımız. <coughs> Arkasındaki güçleri de elbette konuşacağız. Önemliydi ama hocamın bıraktığı noktadan Türkiye'nin özellikle Suriye'nin kuzeyinde bir terör koridoruna izin vermediği başlığından hareketle oradan bir açıklama geldi tezkere ile ilgili süreçte. E, Kobani e, noktasından gelen açıklama terörist Mazlum Kobani'den geliyor o açıklama. C H P'nin tezkere kararı umut verici ifadesini kullanıyor. C H P'den bir heyeti davet etmek ister misiniz? E, buraya diye sorulduğunda e, olabilir. Bence olumlu da olabilir ifadesini kullanıyor. Daha önce de yine Mazhar Hocam bahsetti. E, Kandil'den C H P'ye tezkere ile ilgili bir teşekkür de, övgü de gelmişti.
Övgüler vardı, evet. Evet.
E, bu anlamda sonrasındaki başka açıklamaları da siz detaylandırmıştınız. Suriye'nin kuzeyinden de böyle bir açıklama geliyor. Tezkere ile ilgili süreçte. Onu da hatırlatacak olursak H D P'nin bir çağrısı vardı. İYİ Parti tezkereye evet dedi. E, ama sonrasında hatırladığımız kadarıyla e, Kılıçdaroğlu Yozgat'taydı sanırım. E, Kandil'i
Kandil'i yerle yeksan edeceğim.
Kandil'i yerle bir edeceğim, evet.
yerle bir edeceğiz dedi.
<laughs> Çok.
Tabii.
Ama Irak-Suriye tezkeresine hayır demişti.
Tabii tabii.
Uluslararası hukuka göre bir tezkereyle herhalde gidiliyor. Burada bir tezat vardı.
Tabii.
E, Mazlum Kobani'den gelen bu açıklamayı da içerisine katarak denkleme yeni bir parçayı da ekliyorum. E, Mazhar Hocama soruyorum. Onun için kolay bir soru. Hikmet abi birazdan e, denkleme
Eyvallah.
Tamam.
bir parça daha ekleyip döneceğim sana.
Estağfurullah hocalarımız.
E, buyurun hocam.
Ee, şimdi birincisi şunu altını çizelim Üstad. Hakikaten de hani Türkiye Kürtlerle ilgili bir şeyi yok. Yani bir husumeti olan bir ülke değildir. Türkiye'nin buradaki esas karşı durduğu konu P K K terör örgütünün herhangi bir biçimde orada bir siyasal varlığa bürünmüş olmasıdır. Yoksa Türkiye dünyanın neresinde bir mazlum varsa onun imdadına koşan bir ülkedir. Daha önce Suriye rejiminde problemler yokken, yani iç savaş yokken oradaki e, insanların hakkını, hukukunu koruyan bir ülkeydi.
Bu, bu sürekli Batı Avrupa ülkeleri e, Kürtlere yönelik bir şey yapılacakmış da Türkiye engel oluyor diye bir propaganda yapıyor. Bu konuşmanın tamamını ben dinledim. Çünkü büyük oranda vurguyu oraya yapıyor. O doğru bir okuma değildir. Bu coğrafyada en onurlu ve insan haklarına yakışır bir yaşam standardına sahip olan Kürtler Türkiye'dekilerdir. Yani Türkiye'dekiler, ben deniz doğudan gelen birinci sınıf bir vatandaş olarak kendimi görüyorum ve pek çok kişi de böyle. Dolayısıyla buradaki esas şeyin bu oldu. İki, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu P K K'ya tam da bu esnada ilgi duymasının ya da H D P'ye ilgi duymasının sebebi kesinlikle bir şey değil. Yani bu meseleyle ilgili bir sorunun çözümü onların dediği gibi değil. Tam tersine onların sıkışmışlığına bir can suyu olmaktır. Bakın, P K K bedenen öldü, ruhen de ölmek üzeredir. Eğer Türkiye yürüttüğü politikaları uluslararası anlamda da ve e, Suriye'nin kuzeyindeki o terör yapılanmasına da bu aynı şekilde kararlılıkla devam ederse örgütü tamamen bitirmek üzeredir. Burada onu meşrulaştıracak, tekrar diriltecek bir öneride bulundu bana sorarsan Sayın Kılıçdaroğlu. Yoksa gerçekten de bu hepimiz buradaki üç aşağı beş yukarı buradaki Hazirun'un tamamı benden iyi bilir. Bu tür etnik meselelerin esas orijinini bu ulusalcı fikir değil mi? Bu Cumhuriyet Halk Partisi bunun esas kaynağı değil midir? Yani İsmet İnönü'nün hazırladığı Şark Islah raporundan dolayı bu mesele bu hale gelmedi mi? Ya bu sorunun kaynağı esas olarak oluşturan bir siyasi ideoloji bugün bunu çözmek istiyor. Ve daha önce de çözmek isteyenlere karşı da her türlü kötülüğü yaptı. Her türlü engeli oluşturdu. Buna inanmak mümkün değil. Bunların oluşturduğu ittifak hiçbir şekilde millete refah getirecek, huzur getirecek bir konu değildir. Nitekim olmadı da üstadım bugüne kadar gerçekten bu mevzuyla ilgili bir çözüm önerisi ortaya koyduklarına şahit olduk mu? Bakın doksanlarda örgüt e, dağdaki elemanlarının işleyişini, işlevini siyasete taşımak istediği zaman kim bunların elinden tutup meclise getirdi? Cumhuriyet Halk Partisi değil miydi?
S H P o günkü.
Yani bu C H P zihniyeti. Yani onlar değil miydi? Dolayısıyla bugün de söyledikleri ve attıkları adımlar ve kurdukları diyalog anlamı. Bu şeyi ben çok dikkatli izledim e, konuşmayı. Ayrıca yine e, Duran Kalkan bir açıklama daha da yapmıştı dün. Bütün bunlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin onlarla girmiş olduğu ittifakı onların sıkışmışlığına bir nefes olmak için göstermiş olduğu çabaya işaret etmenin ötesinde hiçbir anlamı yok. Türkiye bu konuda çok kararlı ve emin adımlarla ve gerçekten de bu uluslararası mekanizmaya rağmen Amerika'ya rağmen, Rusya'ya rağmen, başka Avrupa ülkelerine rağmen orada kendi gücünü göstererek asla ve kata terör yapılanmasına izin vermeyecek. Bunun görülmesi bence Cumhuriyet Halk Partisi'nin kızdığı şey şu. Son bir cümle söyleyeyim. Şimdi az önce bu, bu şey konuştuk ya, bu bir kumpas, işte e, Türkiye'ye karşı bir tezgah kuruluyor. Demokrasi güya getirmek istiyorlar. Muhalefet şöyle bir cümle söylese. Ne münasebet? Kim Türkiye'nin demokrasisine müdahale edebilir? Biz sandıkta Tayyip Erdoğan'ı yeneceğiz deseler daha çok prim yapmazlar mı? Yaparlar ama demiyorlar. Dememelerin sebebi ne? E beraberler çünkü yani. Gerçekten öyle. Yani normal şartlarda çıkıp mesela televizyonları deseler ki ya A B D'deki münasebetsizin birisi bizim demokrasimize laf ediyor. Var mı öyle bir şey? Biz burada demokrasinin teminatı biziz. Biz demokratik olarak mücadele edip Tayyip Erdoğan'ı yeneceğiz diyebiliyorlar mı? Hayır diyemiyorlar. Bunu dememelerinin sebebi çünkü kurgu oradan devam ediyor. Bu da o kurgunun bir parçası. Yani P K K'nın oradaki var olan yapılanması sürekli mesela Kılıçdaroğlu'nun Y P G ile ilgili açıklamaları, bu H D P'nin şu anda doğrudan P K K'nın kontrolünde olan bir mekanizma olarak mecliste onları meşrulaştırma hedefleri vesaire falan, bütün bunlar bu mekanizmanın bir parçası. Türkiye'nin artık bunları halkın geçmiş olduğunu ve bu, bu, bu mekanizmanın işleyişi nasıl olduğunun farkında olduğunu bilmeleri gerekiyor.
Hocam teşekkür ederiz. Onur Erim'e sözü vereceğim ama e, az evvel Thomas Kaplan, yani bu projenin finansörlerinden biriydi. iki bin yirmi Mart ayında Amerika'da Connecticut eyaletinde Yale Üniversitesi'nde bir Kürtler için adalet seminerine katılıyor. Az evvel hocamın söylediklerini destekler nitelikte bir başlık. E, kimler Türkiye için demokrasi istiyor onu paylaşalım. E, orada şöyle diyor, Kürtler e, şu an iki şeye muhtaç. Birincisi Rojava ile Irak Kürdistan arasında daha fazla koordine olmalı. E, sanırım şimdi her iki taraf da biraz feragat ederek yanlışlarını görmeli ve daha yakın işbirliğine girmeli. Kürtler bağımsız bir devlete sahip olmayı hak ediyorlar. Düşünceleri bu ve Türkiye üzerinde yan yana geldikleri isimlerle birlikte bir e, adım atılmış gibi görünüyor. İsminde de demokrasi var. Çünkü o bölgede de kurdukları yapılar Amerikan desteğiyle S D G e, demokrasi içinde geçiyor.
Şimdi çok özür diliyorum, ben üstadım, müsaadeniz vardı bir cümle söyleyeyim.
Buyurun hocam.
Eğer gerçekten Kürtlerin onurunu, haysiyetini ve yaşam standartlarını düşünüyorlarsa bu çok sıradan bir soru. Yani Kürtlerin yaşadığı coğrafyadaki en rahat ülke neresi? Türkiye değil mi? Yani İran'a göre, Irak'a göre, Suriye'ye göre Türkiye değil mi? Niçin o ülkeler üzerinde Kürt, orada oralarda yaşayan Kürtler için bir proje üretmeyip de illa Türkiye'dekiler için üretiyorlar?
Gerçekten bu insanların haysiyetini ve onurunu ve yaşam standartlarını mı düşünüyorlar? Dahası daha can alıcı bir şey söylüyor. P K K terör örgütünün Kürtlerin kültürel ve geleneksel tutumlarına ve geleneklerine ve yaşam biçimlerine ilişkin ne yapmış? Bir tek örnek versinler. Dilleri bile Türkçedir. Kürtçe değil yani. P K K'nın resmi dili Türkçedir. Yani P K K mı Kürtlerin hayat standartını yükseltecek, demokrasi getirecek? Yani bu terör örgütü mü Kürtlere demokrasi getirecek? Bir başkasının herhangi bir biçimde farklı bir imada dahi bulunmasına izin vermeyen ve kafasına kurşun sıkan terör örgütü mü demokrasi getirecek Kürtler? Nasıl bize demokrasi getirecek bir göstersinler. Bölgede örgütün dışında herhangi bir siyasi partiye yönelik çalışan herkesin kafasına kurşun sıkmaya azmetmiş bir terör örgütü var. Nasıl Kürtlere demokrasi getirecekler bu çetenin eliyle?
Peki.